Evet arkadaşlar, Game Clash kanalına hoş geldiniz. Bugün bulunca almak isteyeceğiniz 20 çakma derledim. Birincisi Türk bayrağı şeklinde. Nasıl yanıyor? Bu şekil. Şuradakini ayırarak çakmağı yakıyoruz. Bir. Bu pek ilginç sayılmaz. Normal bildiğimiz ama kız şeklinde bir çakmak. Bu da tekerlek şeklinde. Nasıl yanıyor derseniz aslında yakması biraz değişik bir şey. Şu yanını kaydırarak yakıyoruz. Bu da kare şeklinde bölünmüş bir çakmak. Bunu da yana aynı şekilde yaparak yakıyoruz. Bu zar şeklinde diyebilirim. Bunu aşağı doğru indirerek şu bölgeyi aşağı doğru indirerek yakıyoruz. Bu Türk bayrağı şeklinde. Bunu da aynı şekilde bunu yukarı doğru çıkartarak, pardon, şu şekilde aşağı doğru indirerek yakabiliyoruz. Ve karşınızda Apple'ın bir çakmağı yapmaya çalışmışlar, becermişlerdi aslında. Sonra iki ilginç çakmağı sakladım. Şöyle yana doğru kaydırarak yakıyoruz. Bu da üzerinde müzik çalarken çıkan desenler gibi bir şey. Böyle. Bu da daha deminkinin siyah beyaz olanı. Beşiktaşlı olanlar için. Ama bu yana doğru kaydırılıyor. Fare şeklinde. Evet arkadaşlar, bu dudak şeklinde, aynı zamanda gazoz açacağı ve şu yan taraftan yaparak şöyle çıkıyoruz. Bu ise değişik bir çakmak. Böyle bildiğiniz çakma değil de şu bölgesini açıyorsunuz. Nasıl yapıyorduk unuttum. Böyle açarak. Bunun böyle açarak yakıyoruz arkadaşlar. Bu da değişik bir çakmak türü arkadaşlar. Burayı kaldırıyoruz. Aynen böyle bu şekil. Kapatıyoruz. Açıyoruz. Şu şekil çakarak yapıyoruz arkadaşlar. Bu da daha deminkinin miniye. Evet arkadaşlar, sevdiğimden bir tanesi el bombası şeklinde.
Bu da yana kaydırmalı aynı şekilde. Arkadaşlar bu çakmağın ateşi maviden yeşile doğru dönüyor. Yakından göstereyim. Pardon, bu değil, yanlış çakmak. Şu. Bu hem ışık arkada araba anahtarı şeklinde hem de arkadaşlar maviden yeşile doğru ateşi dönüyor. Evet, bir daha göstereceğim. Mavi sonra yeşile dönüyor arkadaşlar. Bu da zar şeklinde. Şu şekil zar şeklinde. Şuradan. Evet arkadaşlar, bu da değişik bir çakmak. Bayanlar için. Bu da şu tek bacağını aşağıya doğru indirerek yakıyoruz. Biraz sıkıntı yakması ama tek bacağını aşağı doğru indirerek yakıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu çok hoşuma giden bir çakmak stili. Balta şeklinde. Balta şeklinde bir çakmak. Şu tepesinden şu şekil yakıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. 21 ilginç çakmağı derledik sizin için. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı